Yapılan denetimler sokak satıcılarının hileli terazileri sıklıkla kullandığını gösterdi. Seyyar satıcılar ayarıyla oynanabilen ibreli terazilerle vatandaşa eksik ürün veriyor. Yetkililer vatandaşı ibreli terazilere karşı uyarıyor.
Bir depoda yüzlerce terazi, hepsi de hileli. Üstelik kişisel alışverişlerde kullanılmaları da yasak.
Seyyar satıcı esnaflarımız e, bu tarz terazilerde çok rahatlıkla e, çalma işlemi yapabiliyorlar. beş kilo aldıkları malzeme dört kilo çıkabiliyor.
Bu terazi bilmiyor musun? Alım satımda ticarette kullanılamaz.
Salgın döneminde sokak sokak dolaşarak satış yapan seyyar satıcılara yönelik denetimler arttı.
Bak sana göstereyim ben. Bu terazide çok rahat oynama oluyor. Sen görüyor musun?
Zabıta ekipleri birçok satıcının hileli terazi kullandığını belirledi.
Görüyorsun bak. Tamam. Şu an orada ama bununla çok rahat oynanabiliyor. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Elimde gördüğünüz bu ibreli teraziler daha çok yarım kilonun, bir kilonun çok da fazla problem olmayacağı kişisel alışverişlerde kullanılıyor. Zaten üretici firma da üzerine alım ve satımda kullanılamayacağı notunu düşmüş. Ancak buna rağmen bazı seyyar satıcılar vatandaşlara bu hassas olmayan terazileri kullanarak ürün satmaya devam ediyor.
İbreli terazinin ayarlarıyla kolayca oynanabiliyor ve eksik tartması için ayarlanıyor.
on gram yüz gram bunda oynuyor.
Siyah bir tane e, çevirme yerimiz var. Buradan çevirdiğiniz zaman geriye alabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde ileriye de alabiliyoruz. Diyor ki bu ağırlık payı diyor. Ama oysa ki e, o ağırlığın geldiği atıyorum yüz gramsa, üstüne koyup tartı yaptığı şey yüz gramsa onu beş yüz gram, altı yüz gram olarak buradan ayarlıyor. Ayrıca bunların altlarında ve şu arka taraflarında bazen büyük mıknatıslar yapıştırılmış olarak da görüyoruz.
Standartlara uygun olmayan terazileri kullanan satıcılara yüz seksen yedi lira para cezası kesiliyor.